24 Kasım Pazar akşamı Erzurum'da kar yağmaya başladı. Öğleden sonra genellikle yağmur başladı. Şimdi artık kara dönüştü. Bakalım yarın nasıl bir görüntü olacak. Hep birlikte izleyeceğiz. Yoğun kar yağışı gösteriyor. Okullar bile tatil. Tarihler 25'i, saatler gece yarısı saat 1'i gösteriyor. Hava bayağı soğuk. Şu an hissedebiliyorsun böyle. Yer tamamen beyaza büründü. Ve kar yağmaya devam ediyor böyle. Bayağı soğuk, içeri girelim. Günaydın, günaydın, günaydın. Günaydın Erzurumlular. Vallahi bayağı kar yağmış. Öyle böyle değil. Yani bugün arabayla gidilmez gibime geliyor. Bayağı giderek yoğunlaşan, giderek yoğun yoğun kar yağan bir görüntü böyle. Arabayla okula gideyim mi gitmeyeyim mi? Çok kararsızım böyle. Bayağı yağmış yani. Ve yağmaya devam ediyor. Gece geç saatlere kadar yağmaya devam edecek. Yarım metreye ulaşır herhalde. Hop, maşallah. Bayağı artmış. Erzurum'a gerçek manada kar yağdı. 25 Kasım 2024. Yılın ilk karı. Bayağı kar yağıyor. Eklemedir koca konak. Güzel bir kar yağmaya başladı. Yağıyor. Başlamadı. Yani biraz etkisini arttırdı diyebiliriz. Uf. Çad var. Ne kadar yağıyor. Oy balam balam balam.
İn aşağı.
Kar güzel ama bundan sonraki çilek kötü.
Yeni başlıyor. Buralar bile dolmuş yani. Düşün artık. Kış kıyamet. Her şey. Neredeyse hamur. Kar yağdıktan sonraki son görüntü.